Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
Geçebilirsin yardan anadan serden. Sen de geçebilirsin yardan anadan serden.
Sadakallahul azim. Yektir Allah.
Tamam, sen kağıdı yaz, hazırla. Tamam.
Hani orada dursun Hacı Baba.
Öyle yapalım. Tamam, yaz da hazırla. Tamam. Kaymakamım hoş geldin.
Hani baksana be. Hani.
Murat abinin dedesi.
Şey diyeceğim, bunu Murat Bey'e gönderelim.
Salla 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 salla.
Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafı açalım.
Abi gel sen.
Başlayalım. Çocukları kenara alın. At riski var.
Fatihleri yetiştirdin, yiğitleri yetiştirdin, fetihlere eriştirdin. Akşemseddin Hazretleri. Sevense Mehmet Han'dır Akşemseddin Hazretleri. Hacı Bayram, Hacı Bayram'dır selefi, Şeyh Yavsi'dir halefi. Bilmeyenler bilsin seni, Akşemseddin Hazretleri.
İstanbul'un manevi fatihi ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası Akşemseddin Hazretleri'nin hayat serüveni Şam'da başladı. Küçük yaştan itibaren tedavi metodları uyguladı. Tarihte mikroorganizmalardan, mikroplardan ve insanların, hastalıkların insandan insana mikropla bulaştığından bahseden ilk insandır.
Evet, sevgili İskilipliler, önce Fatih Sultan Mehmet Han rolündeki değerli arkadaşımızı buraya davet ediyoruz. Akşemseddin hocamı da hemen onun yanına davet ediyoruz.
Bugün İskilip'te, Evlik köyümüzde Nurul Huda Hazretleri, Avnullah Hazretleri, yani iki oğlu, Firuze kızı ve annesi, torunları, İskilip'in misafiri burada metfundurlar. 550 yıllık yapmış olduğu, kendi yapmış olduğu ahşap camisi İskilip'tedir, Evlik'tedir. Osmancık'la beraber İskilip Akşemseddin Hazretlerine ev sahipliği yapmış. Daha sonraki ifadelerinde de bedenim Göynük'te, ruhum Evlik'te ifadeleriyle buraya olan bağlılığını Akşemseddin Hazretleri ifade etmiştir. 29 Mayıs İstanbul'un fethi günü yaklaşıyor. Biz bu yıl ikincisini düzenlediğimiz bu etkinlikle Akşemseddin Hazretleri başta olmak üzere Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerini, İstanbul'un fethini İskilip'e yakışır, Osmancık'a yakışır, Çorum'a yakışır bir şekilde burada anmış oluyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çorum Belediyesi'ne de, Belediye Başkanımıza, İskilip Belediye Başkanımıza, buraya gelen mehteran ekibimize, bu etkinlikte görev alan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Takımına çok teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme erhamna ente mevlana ya ekremel ekremin. Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Fensurna alel kavmil zalimin. Fensurna alel kavmil fasikin, münafikin, müşrikin. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vağfir lana zunubena bifazlike ve cudike ve keremike ya ekrem.
Ehtiram. Cettin neden? Astur. Haydi. Ya Allah.